O siktir.
Abi Oxy Champion avukat olmuş, geçen gün televizyondaydı, biliyor musun Ferhat? Asıl ben sana bombayı söyleyeyim o zaman Blaze. Oxy Champion Nimpia'nın avukatı olmuş abi.
15 santim küçük geliyor, doymuyorum. 30 santim yemek istiyorum.
Oğlum hadi hadi. Bana Kartını atması lazım.
Bombaya gel.
Yoksa çalacağım amına koyayım.
Benle ilgili değişmeyecek tek fikir AK Parti ile ilgili olan fikrimdir. O değişemez abi.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim.
Baba amına koyacağım bu sorunu da. Ne, bu ne sormuş ya?
Çok korktum.
Kardeşim.
Fuckboy Niyazi, lütfen dediklerine dikkat et. Sen birçok insana influence ediyorsun. Lütfen şu küfürlerini kendine sakla artık. Fuckboyluk yapma. Fuckboy Niyazi, yapma.
Baba amına koyacağım
Diyen Jrokez.
Bu sorunu da. Ne, bu ne sormuş ya?
Sağ, sağ değil mi? Sağ, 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 sağ. Teşekkür ederim sağcılar.
Arabada gaz pedal, otoyu attım yakaladım.
Ne lan o?
Ecnebi kanka.
Ecnebiden
Zorba olma kanka ol. Ulan bu hayatta zorba olmayınca sana zorbalık yapıyorlar ya. Vallahi billahi.
Doğru.
Ben biliyorsunuz iyilik meleğinin bayrak taşıyanıydım amına koyayım. Beni ne hale getirdiler ya. Bıyık büküle büküle kaytan, insan sikile sikile şeytan olur arkadaşlar. Bu böyledir. Yapacak bir şey yok.
Böyledir. Böyledir.
O yüzden
Abi combo yine geldi.
Oy. <laughs> Bak kanka oynuyor Uğur, oynuyorlar kanka. Oynuyorlar, hala oynuyorlar ya. Oynuyorlar kanka ya. Ya hadi abi ya. Hadi ya. Ya hadi ya.
Efendim sıçmış değil.
İşe mi gidiyorsun?
Acaba?
Sevmiyorlar oğlum bizi.
Boss. Ben kendi patronumu siktim.
Müzik çıktı karşıma 25 milyon oğlum.
Evet. Bu az önceki ses koltuktan geldi.
Koltuktan geldi. Koltuk.
Hadi siz de hazırlanın gelin.
F.
Kaşar kaynıyor. Kap işte banlamış. Date programında kızlara dedim senlik bir şey yok cansın. Ulan zaten onun için.
Yok, açalım.
<laughs> Zaten o yüzden banlamışsın moruk. Baba cansın, senlik hiçbir problem yok, ben orospulara dedim burada.
Beyler sabah 6'da kalkıp gidip patronunuza diyorsanız ki patron ha özür dilerim patron.
Arkada da katlıyor ya amına koydum bak.
Beyler.
Bak arkada da gelmiş ya, arkada da skin gelmiş, anladın mı? Upgrade de gelmiş.
Sabah 6'da kalkıp gidip patronunuza diyorsanız ki patron ha özür dilerim patron ha diyorsanız orospu çocuğusunuzdur.
Ya bu Tolu bizim niye artık sürekli anamıza sövüyor ya? Allah Allah. Dropshipping yapmayan orospu çocuğu diyor. Onu yapmayan orospu çocuğu. Sürekli anamıza sövüyor kanka ya.
Yoksa sen yapmıyor musun?
Sen de sövüyorsun abi.
Yapmıyorum kardeşim dropshipping. Yapmıyorum ya. Benim gibi birçok insan da bence dropshipping yapmıyor abi. Senin o poşeti götüne sokarım maestro ha.
Sikerim bak ha.
Amına koyduğumu çocuğu, şu poşeti götüne mi sokuyorsun, ağzına mı alıyorsun, ne yapıyorsun yap, bizi bir rahat bırak ya.
Geldi, sikerim bak ya.
Ya seni sikerim lan ben asıl. Yarrağa bak.
Bak sikerim.
Red Bull gözlüğü nasıl?
Abim bu senin de Red Bull ne oldu ya, bu her yerde Red Bull yazıyor. <laughs> Feride bu ne oldu zaman her yerinde Red Bull olmaya başladı senin. Arkaya bir tane şey alıyormuş. Neydi arabanın adı? RB neydi ya? Arabanın açılımı. Formula 1 arabasının gerçek adı neydi? RB19 muydu? RB19 mu? RB19 geliyormuş bir de. Oğlum bir tane ev izlemiştik ya, adam Formula 1 arabasını tavandan böyle arka şey yapmıştı ya, sarkıtmıştı ya. İnşallah bir gün hepimizin olur öyle.
Kamerayı fullesene bir.
Merhaba, ben Face Katır Karakaya, Heva Kingston League of Legends takım kaptanı.
Lada Samara, batırdım iğneyi samana. Giriyor düşmanlar hemen tribe, varsın olmasın dökerim zemine. Label C5 baba.
Kimdir?
Eyvah. Bak kaliteli bir AK Parti oyu geliyor hocam. <laughs> Amına koyayım, daha iyisi varsa çıksın. Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Altılı masa altı kişi yönetilir mi ya amına koyayım diye.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Ya.
Çalışır durumda olan etkin. FN.
Dış görünüşe göre yargılamayacaksınız abi.
Faal.
Mesela bilir miydiniz Uğur'un AK Partili olduğunu? Uğur.
Kimse söylemeseydin onu.
Uğur.
Öyle zaten.
Yine aynı değil mi lan? Bu sene de aynı değil mi?
Kazanacağız.
Faal ne amına koyayım? Nereden biliyorsunuz lan? Faal ne amına koyayım? Şaka mısınız? Lan bu kelimeyi bunlar faal yazan herkesi banlasana. Bu kelime ne lan? Kitap mitap okuyor bunlar. Ulan siz göt veren misiniz, kitap okuyorsunuz? Bak az önce
Bak abi yeter artık be. Ben okuyorum kardeşim. Çizgi roman kitap sayılır mı?
Sayılır. Açıyorsun ondan sonra kapağı var.
Anlamını okudum hala bilmiyorum. Toli Baba götten girer.
Aa bak bu arada arkadaşlar benim hemen epilasyon çek yapalım. Bacaklarım şu an böyle.
Abicim bacak kıllarının sana ne zararı var Eray'ım? Sen futbolcu değilsin ki ya. Bazen futbolcular bile almıyor amına koyayım. Sen niye bacak kıllarını aldırıyorsun ya?
Göster abi bacağını bize örnek.
Abicim bacak dediğim böyle olur amına koyayım, kıl olur burada kıl. Bacak böyle kıl olur amına koyayım. Bacak budur ya, bacak kıl gelir bacaktan ya. Kıl gelir amına koyayım ya. Kıllı olur oğlum bacak dediğin. Allah Allah.
Sen zayıflamışsın ha, bacağını nasıl kaldırabiliyorsun?
Harbiden
Kaldırırım oğlum. Niye çorap giymiyorsun? Lan kendi evimde niye çorap giyeyim ya?
Niye üşüyorsundur belki?
Bende çorap var şu an.
You are gay.
Maymun ya. Şey bu homo
Soğuk değil. 27 derece o da amına koyayım.
Sapien.
Karşınızdakinin seviyesi eksi artı şempanze.
Jrokez tam benim kafadan. Kral adam.
Ben bununla geldim, bununla giderim.
Ben Jrokez'la geldim, Jrokez'la giderim kardeşim.
Hayır gel elle.
Ne oluyor lan?
Vallahi sokacağım.
Kombiyi fullemedim kanka. Aksine ben soğuk çalıştırıyorum. Soğumuyor ev. Ev soğumuyor. Merkezi sisteminizin anasını sikeyim. Buradan herkese duyuruyorum bunu. Merkezi sistemi çıkaranın, bak gerçekten ben istemiyorum kardeşim. Alt kattakiyle ben aynı dereceyi yaşamak istemiyorum. Ben belki soğukta oturmak istiyorum ya. Ben soğukta oturmak istiyorum. Allah Allah. Kapatamıyorsun kardeşim, kapatamıyorsun ya. Kapatamıyorsun ya. O en kötü bir derecede çalışıyor. Kapatamıyorsun.
Allah Allah.
Oo, yavaş yavaş.
Kapatılmıyor kardeşim. Burada kapatılmıyor. Burada bütün evler neredeyse aynı derecede. Bütün. Ne oluyor videoda, ben izleyemedim videoyu ya. Fuckboy Niyazi ne demiş?
Lan kitap mitap okuyor bunlar. Ulan siz göt veren misiniz, kitap okuyorsunuz? Bak az önce anlamını okudum, hala bilmiyorum.
Toli Baba götten girer.
Aa bak bu arada arkadaşlar benim hemen epilasyon çek yapalım. Bacaklarım şu an böyle.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
Oğlum hala taş gibi ya.
You are gay.
Maymun ya. Şey bu homo sapien.
Karşınızdakinin
Ne diyorsun amına <laughs> koyacağım şimdi sen.
seviyesi eksi artı şempanze.
Vuracağım dur.
Hayır gel elle.
Ne oluyor lan?
Vallahi sokacağım elini.
Allah Allah.
Ya o ne abi, ne oluyor ya? Terbiye ya biraz.
En derinde mi?
Oraya da bak.
Terbiye ya biraz kanka ya. Ya ne oluyor ya?
Kız ciğerini söktün, ne yapıyorsun?
Site şimdi.
Gidin site'a.
Tamam, ben bundan sonra kimse bana laf atmasın, tamam mı? Giderim Eray'ın yayınına.
Ne için?
Giderim Eray'ın yayınına. Kardeşimin her yerine şey yaparım, avuçlarım da sokarım da. Bana kimse bundan sonra abi biz ekranda böyle şeyler görmek istemiyoruz demesin, tamam mı? Madem bu kızlar bunu yapabiliyor, madem bunlar bunu yapabiliyor, ben de aynı şeyleri Eray kardeşime yaparım o zaman. Okey misiniz abi bu duruma? Var mı buna bir itirazı olan? Eşitlikse eşitlik. Biz de bunu yapmak istiyoruz abi. Biz de bunu yapmak istiyoruz amına koyayım.
Lütfen.
Eşitlikse eşitlik abi. Hani her yerde eşitlikse burada da eşitlik abi. Olsun abi, böyle olsun abi. Aynen öyle. Aynen ok. Aynen öyle.
Onunun omu.
Nice.
O siktir. Kemal onu gör.
Böyle abi.
Onu alırsın. Kemal siktir git ya gerçekten siktir.
Dolu iki varsın, 3 yıl önce bir kaza geçirdim, bacaklarımı
Kızlar yapınca hoşumuza gidiyor, erkek olunca zevk almıyor. Nereden biliyorsun? Sen almıyorsun zevk.
Sadece sen almıyorsun dostum.
Sen alanlar bir yazsın abi.
Hissetmiyorum. Bugün ilk kez senin yayınını kapatmak için yürümeye başladım. Senin ben geçmişini Biri donate atmış 3 lira okumaya değmez.
<laughs> Ya bu nasıl donate okuma amına koyayım ya?
Başladım. Senin ben geçmişini Biri donate atmış 3 lira okumaya değmez.
Şarkılarım bok gibi, affedersin mi?
Şarkıları
Ne dinliyorsun sen yarram benim? Ne dinliyorsun? Bana bir anlatsana.
Ha şey arkada
Abi bilerek mi böyle kötü? Oğlum senin ananı sikerim bak çocuk.
Ben kimseye vurmadım Efe dışında. Lütfen bana vurmayın.
Ya kes lan ağlama.
Ya GTA oynuyor ya.
Sen abonelikleri okumuyorsun lan, daha geçen hafta okuduk ya amına koyayım tek tek.
Ben kimseye vurmadım.
İşim bittikten sonra sen uyu, ben gelirseniz
Devrem ne oluyor devrem?
Ananı sikeyim.
Swinger değil, Duru etiket etme bizim. Swinger ne demekti ki?
Lan bir dur, masada Chivas Regal, kırık kafa, kırık baba rentakar.
Yani açıkçası
Tam ekmek döner yiyeceğim şimdi. Ben açım.
Başlarsın, ciddi yapmaya devam edersin. Eğer şey sararsın. Ama Allah var. Adamın muhabbeti de iyi.
Allah var.
Allah var. Var mı bunu şey yapan? Bunu yok diyen var mı burada? Ayhan senden ses duyamadım.
Ben adamı bilmiyorum, tanımıyorum.
Allah mı?
Çok gerekli, vazgeçilmez. Eşek.
Arkadaşlar bugün bir eşek buldum.
Oha, herifin sikine bak.
Oğlum Rainbow mu be?
Ulan nasıl bu kadar salak olabiliyorsun ha?
Rainbow mu be?
Ya
Sarmaz mı be?
Solda solda adamlar sol.
Aferin. Bağırma hayatım, gözünü yanayım, bağırma.
Pardon. Sağda sağda sağda.
Bağırma dur. Sakin
Solda solda. Senin ananı sikeyim. Ben ananı sikeyim amına. Aşkım bana küfür ediyorlar.
Ben bastım onu ben.
Orospu çocuğu.
Bu ne küfür abi ya.
Çok içten söyledim.
Ultim var, ultim var. Alma ulti aç, ulti aç, ulti aç. Tamam git ayı git.
Geçen bana şey diyor Aleyna. Sen yayınlarda çok seviyorsun ana bacı giriyorsun diye. Geçen CS hatırlıyor musun Maestro, sen de vardın. CS'ye girdik. Yayın dışı. Adamı anasına sövdü durduk yere. Öldürdü diye adam onu. Ne oldu dedim. Ne oldu? Nasıl oluyormuş dedim. Nasıl oluyormuş dedim.
Ya aşkım.
Ya aşkım çok seviyorsun ya.
Ayı git. Yanına gitme adamın.
Yanına kaçıyorum, gördün mü bak.
Ya durdururum kardeşim, durdururum ya. Bunu ben geri alabiliyorum. Beni kırdığınıza değdi mi amına koyayım ya? Bunu ben geri alırım.
Şimdi, İşte.
yine izleriz. Al yine geri izleriz ya.
Ben bastım onu ben.
Kırma ya kardeşim insanları ya.
Orospu çocuğu.
Al.
Nice.
Ultim var, ultim var. Alma ulti aç, ulti aç, ulti aç. Tamam git A'ya git, A'ya git. Yanına gitme adamın.
Yanına kaçıyorum, gördün mü bak.
Arkana bak bir, nerede adam?
Bak bak. Şimdi de bunny zamanı, hadi KJP.
Paniğe bak ananı sikeyim. Dağ tavşanı. Heaven altına geç, Heaven altına geç.
Ananı sikeyim.
Nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Olta geçer taşıyan modern çan şairi ve indim buradan aşağıda yer altının varisi. Yapacağım bu defter önü gözlerim.
Bone iyi çocuk ama ha. Chat. Vallahi.
Baba. Arada
O bone değil ki am.
Ha. Chat. Vallahi.
Baba. Arada vurmayalım ya. Biz de arada sincoluk yapalım ya. Ayda yılda bir oluyor yani. Ayıp ediyorsunuz.
Yapma be abi.
Ananı.
Ya orospu.
Bunu vuralım ya.
Long site içi.
Kanka, Burak. FF alsanıza ya.
Sürpriz var, sürpriz var. Tüh, yine abone olmayanlar reklama gitti. Tüh, hala onları AdBlock'un kurtardığını zannediyorlar. Tüh, hala ve hala abone olmakta, abone olmamakta ısrar ediyorlar. Tüh, bir türlü bunu anlayamadılar. Acaba ne zaman anlayacaklar? Tüh.
İzleyin şimdi.
Hadi bakalım.